Solar plexus çakra göbeğin yaklaşık iki parmak altında bulunur. Adına güneş sinir ağı çakrası da denir. Karın çakra güneşimizi yani güç merkezimizi temsil eder. Bu çakra diğer insanlarla ilişkilerimizi, beğenilerimizi, toplumsal kimliğimizi, irademizi ve amaçlarımıza ulaşmaktaki kararlılığımızı simgeler. Kendini kontrol etme ve başarı isteği de bu çakrayla ilgilidir. Bedende ise karaciğeri, sindirim sistemini, pankreası, on iki parmak bağırsağını ve dalağı etkiler. Solar plexus çakranızın dengede olmadığını nasıl anlarsınız? Şu sorulara vereceğiniz cevaplar solar plexus çakrasındaki enerjisel dengesizlikler hakkında size ipucu verecektir. Kendinizi hiç sevilmemiş hissediyor musunuz? Ya da hissettiniz mi? Kendinizi küçümsenmiş veya değersiz hissediyor musunuz? Ya da hissettiniz mi? Katı ve dogmatik biri misiniz? Hiç şikayet etmeyen biri misiniz? Başka insanların duygularına karşı aşırı duyarlı biri misiniz? Dış dünyadan korkuyor musunuz? İnsanlara hayır demeyi zor mu buluyorsunuz? Diğerlerini çok önemsiyorsunuz fakat bunun sonucunda gizli bir gücenme, dargınlık besliyor musunuz? Hiç içsel olarak gücenmiş, kırgın, kızgın hissederken dışsal olarak işlerinizi gülümseyerek yapmaya devam ettiniz mi? Sürekli olarak başkalarının onayını alma ihtiyacı mı hissediyorsunuz? Sevilme ihtiyacı ya da başkaları tarafından aranan biri olma ihtiyacı hissediyor musunuz? İnsanları memnun etmeye çalışan biri misiniz? Bu sorunlardan birçoğunu yaşıyorsanız solar çakranızda dengesizlik var demektir. Şimdi solar çakramızı dengeleme şifa meditasyonuna geçelim. Meditasyon pozisyonunuzu alın. Sırt üstü uzanın ya da lotus oturuşunda sırt dik olacak şekilde oturun.
Gözlerinizi kapatın, nefesinize odaklanın. Önce bedeninizi, sonra zihninizi izleyerek rahat bir hale geçin. İki elinizi solar plexus bölgesine, yani göbek bölgenize koyun. Üst üste veya yan yana olabilir. Gözleriniz kapalı ve dikkatiniz nefesinizde olsun. Ram ses titreşimini tekrarlamaya başlayın. Derin nefes alın. Ram titreşimini sesli olarak tekrarlayın. Titreşimi hissetmeye çalışmayın. Sadece sesi dinleyin. Zaman içerisinde titreşimi tüm bedeninizde hissedeceksiniz. Bu ses titreşimiyle karın çakra merkezinizdeki oluşan blokajlar temizlenmekte ve enerjinin serbestçe akmasına olanak tanımaktadır. Şimdi kendinizi bir buğday tarlası ya da bir ayçiçeği tarlasında dolaştığınızı düşünün. Bolluk ve bereketiyle ayakta duran muhteşem zenginliği görün. Güneş tam tepede buğdayları, ayçiçeklerini nasıl da besliyor ve sen de oradasın. Güneş tıpkı buğdaylar, ayçiçekler gibi seni de besliyor. Güneşten gelen sarı, sıcak enerjiyi hisset, içine çek. Derin nefesler al. Solar plexus çakrandan çıkan parlak sarı bir ışık topu da güneşle bir olsun. Aralarında birbirine bağlı hareketli bir ışık hüzmesi var. Güneşten sana, senden güneşe uzanan, sürekli devir daim olan. İzin ver beslesin seni. İzin ver bu muhteşem sonsuz enerji ile dolu olan güneş solar plexus çakranı temizlesin, dengelesin.
Ve şu olumlamaları tekrar et. Güçlüyüm. Gücümün farkındayım ve onu ölçülü kullanıyorum. İç ve dış gücüm uyum içinde çalışıyor. Kendi gücümle ayaktayım. Gücüm her zaman ve her yerde mutlu olmam için yardım eder. Doğal bir otoritem var. Dengeliyim. Merkezimdeyim. Uyum içindeyim. Bolluk ve bereket içindeyim. Her an şükrediyorum. Ben bolluğum, ben bereketim, ben zenginliğim. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Var olan her şeyi, herkesi olduğu gibi kabul ediyorum. Her şey yolunda. Geçmişi huzurla serbest bırakıyorum. Yaşadıklarımdan ders almayı seçiyorum. Her deneyimden ders alıyorum ve teşekkür ediyorum.